Akseki Çimi Yaylası'nın özelliklerinden.
Toros Dağları'nın zirvesindeki obruk, yöre halkı tarafından yiyeceklerin saklandığı doğal soğuk hava deposu gibi kullanılıyor. Soğutucuların buzdolaplarının bulunmadığı yıllarda, kavurucu yaz sıcaklarında yiyecek saklanan içi kar dolu obruklar, yaylaya çıkan yörükler tarafından kullanılmaya devam ediyor. İlçe sakinlerinden Mevlüt Arıcı, obrukta bu yıl fazla kar olmadığını belirtti.
Bu Kavroğlu doğal olarak elektriksiz soğuk hava deposu olarak bilinen bir nokta. Buradan kar tükenmez. Kar üstüne kar yağar. Derinlik 35-40 metre gibi. Ama bu sene kar çok az oldu. Bak şu anda ayağımın altında taşlara basıyorum. Aslında burada daha yukarı doğru. Şu anda 5-6 metre kar olurdu önceleri. Bu sene olmadı. Allah'ın verdiğine şükür. Doğal ortam böyle. Buna da razı oluyoruz.
Arıcı yaz aylarında bile obruğun içinin eksi derecelere düştüğünü kaydetti.
Bu Çimi Yaylası'nın özellikleri bayağı farklı. Şu an elimde karı gezdiremiyorum. Bir o elime bir bu elime aktarıyorum. Neden? Elim üşüyor. Eksi 20 derece gibi bir hava var şu anda burada. Öyle. Bizim doğalımız da bura. Büyük şehirlerimizde soğuk hava deposu var. Peynirlerimiz saklanır, yoğurtlarımız veya buna benzer meyvelerimiz saklanır. Burada elektrik yok. Doğal olarak bir depomuz burası. Az da kar obruğu diye.
Öte yandan yörede obruktan çıkarılan kar, pekmezle karıştırılarak kar aşı adı verilen tatlı yapımında da kullanılıyor.
Sadece pekmez ve kar. Akseki Çimi Yaylası'nın özel.